Kapı açılıyor. Evde yaramaz bir kardeşim mi var acaba? Dur bakalım. Öyle bazen gerizekalı kardeşler olur ya, korkutur falan. Tanrım, yoksa evde tek mi yaşıyorsun? Onları satayım. Selam hamsiler. Bugün kısa korku filmleri izliyoruz. Daha önce yine kısa korku filmleri izlemiştim. Kartlara koyacağım, izlersiniz. Aslında bir sürü izledik video, aynen. Korku videosu çok izledik değil mi biz? Aynen. Gülmeme challenge falan da yapmıştık. Korkmama challenge yapmıştık. Yine bu tarz videolar istiyorsanız aşağılara yorumlara yazın. Bu tip videoları beğeniyorsunuz. Yani yazıyorsunuz bana işte Ayşe abla işte bu tip video çek falan diye. Geçen yine birisi yazmıştı bana kısa korku filmleri izle diye. Unuttum kim olduğunu. Onun için izliyoruz. Bakalım, başlayalım. Korkirem. Tabancamı alayım yanıma. <laughs> İkinci videodan devam ediyoruz. <clears throat> Daha doğrusu kısa korku filmden. Anam o neydi lan, ne çirkin bir karıydı o. O dediğim filmdeki işte millet hani şeytan diye bir tane film vardı ya. Oradaki şeye benziyordu. Ama adam gösterdi orada, karı çıktı. Ne alaka? Bence arkadan aynı anda o karıyla o adam gelse daha korkunç olurdu. Korkunç olurdu. Bu ne, Hollywood şey, Halloween. Cadılar Bayramı. Yani benim bayramım. <laughs> Ya. Kabak. Bu iskelet. Ne tatlı. Severim iskeleti. Ne haber la? Şerefsiz. <laughs> Aa, korkulu korkulu da bayılırım. Manyağım. İleri sardım. Ne oluyor lan? Video şu an karanlık millet. Ha, yolmuş lan. <laughs> O başlangıç şeyi miydi ya? Böyle şey filmi gibi, sinema filmi gibi yapmışlar. Aha. Peşi sıra dizilmiş evler. Yine büyük bir ev. Yine korkunç olaylar. <laughs> Küçük bir ev alın. Aa, bu ev değil mi? Yok, bu ev değilmiş lan. <laughs> Şeymiş bu. Girişi. Videonun. You never come back. Bir saattir girişe mi bakıyorduk biz? Ben hala korku şeysinde sandım. Aa, ev. Büyük bir ev. Garaj da var. Aa, istediğim ev tipi lan. Bir kız. Ayağına bir şey mi olmuş kızın?
Telefonda konuşurken televizyon izliyor.
Gross.
Aynen Halloween şeyi bu. Channel 66 66. <laughs> Vampire bak. Kız o güzel evde tek başına mı yaşıyormuş? Kapı açılıyor. Evde yaramaz bir kardeşi mi var acaba? Dur bakalım. Öyle bazen gerizekalı kardeşler olur ya, korkutur falan. Tanrım, yoksa evde tek mi yaşıyorsun? Anneni satayım. Anneni. Ay. Ay kalbim. Gerizekalı. Anası mı lan bu bunun? Teyze kalbim. Ay bir dakika durun, kalp krizi geçirir millet. Ay. Ay kalbim. Ay. Bunu beklemiyordum yemin ederim. Ay öldüm. İptalim şu an. GG oldum. <laughs> Ay. Vuracağım kendimi. Çank. Ölmüyorum. Ne korktum lan. O kadar korkmamam gerekirdi. Ben niye o kadar korktum? Dalgınlığıma geldi. Teyze bir git ha buradan ya. Salak ya. Bu kadar bir ibnelik var ha. <laughs> Oğlum bu çirkin şeyin burada ne işi var? En az ben kadar çirkin. Bir dakika. Bu karı gidiyor herhalde. Bunlar niye garip davranıyor lan? Garipten sonra bu lavuklar bir alt mı yiyor acaba? Dur bakalım. Reklamın Allah cezasını versin. Benim videomda bile bu kadar reklam çıkmay. Kızım izleyecek başka bir şey bulamadın mı? Diziyi falan izlesene. Laptopun yok mu? Bu da mal ya. İyi o ne? Yumurta mı o? Yok lan, ak mı o? Yumurta akına benzettim ben onu. Abi kız Türklere benzemiyor mu? Türk kızı. Türklere çok benziyor. Ayağında bir sıkıntı var kızın. Su mu? Yumurta mı atmışlar diyeceğim ama yumurtanın sarısı yok. O kim lan? Anasına bir... Anası değil mi o? Anası demin eve girdi.
Mamo değil mi? Anası demin eve girmedim. O kim lan? Jenny, is that you? Ne dedi bilmiyorum. Burada mısın dedi herhalde. Salladım şu an. What? Ha demiş. Seriously? Is that you? Bir şey bir şey. Gönderilmedi. Gönderilmiş pardon. I call you in. Benden İngilizce tırt. Hiç olmay. Ağzıma yakışmay. Aa yok. Karı demin eve girmedim ya. Ben öyle gördüm. Yine onun korkutmalı şeysi olmasın bu. Şerefsiz. Korkuyorum. Aa şeyi kapattı. O değil de kızın da ayağında sıkıntı var. Nasıl koşacak bir şey diyelim oldu. Nasıl anam var lan? Dindon. Karı konuşuyor. Garip sesler dur lan. Şu an içeriden bir televizyon sesi geliyor. O ayrı da <laughs> videodakini diyorum. Ne oluyor ya? Karı evde değil miydi ya? Şu an ben orada kaldım. Karı evdeydi. Anlamadım. He mam. Kızın diş telleri mi var? Bana mı öyle geliyor? Demek eğriymiş dişleri. Aa. Bu sefer anası değildir bence millet. Bence değildir o, demek ki şeydir o. Camdaki. Aa odaya da girebiliyor mu odaya? Ananı. Oğlum anası değil bu. Başka bir şey. Halıbından soğudum şu an. O ne ya? Oha kız sakattı, nasıl koşuyor lan? O demin dışarıdaki uşaklardan biri olmasın? Ama hangi gerizekalı böyle bir şaka yapar ki sakat bir kıza? Öyle birine yapılmamalı şaka. Gerildim. Şu kapı kollarını da hiç sevmem. Hiç sevmem.
Kızın kulakları da kepçeymiş lan. Kepçe gibi. Evet. Oha, kapı açılmış lan. Kim ne ister ki bu kızdan? Gerildim. Bu sessizlikten sonra bir ses çıkacak. Ve ben altıma edeceğim. Anneni! Oğlum şeye benziyordu lan. Rahibe var ya, Rahibe'ye benziyordu. Ana öyle bitti film. Neyse hamsiler. Ay kızın telefonu çaldı sonunda. Ay diğer videoya geçelim. Üf, 3'ten devam ederiz. Çok açmışım. Bu kim lan? Teyze. Saatle oturuyor. Kitap okuyor. Bir dakika lan. Karıyı ben bir yerden tanıyorum ha. Işık söndü. Karıyı bir yerden tanıyorum ben ha. Bu suratı bana yabancı gelmiyor bu karının. Uy! Ha bu teyzeyi hatırladınız mı millet? Daha önce videosunu izlemiştik de adamı sokaydı dolabı da sonradan birkaç tane daha yine videosunu izlemiştik. Hatırlamıyorum hangi videomda olduğunu da hatırladım bu teyzeyi. Kocası diyor ki David dolaba gir diyordu da. Seni gene sen çıktın karşıma. <laughs> Seviyorum bu karıyı ya. <laughs> Yüzü korkunç şey, mimiği fazla oynamıyor ama bu tip şeyler de komik oluyor bu karı. <laughs> Uy. O nasıl bir şey? Olmayan vazoyu mu tutuyorsun? Pandomim mi lan bu? Pandemi mi? Pandomim mi? Pandomim sanatçısı var ya, böyle tutuyormuş gibi yapıyor bir şeyleri. Ellerini hareket ettiriyor. Nomentorem. Aradan bir ses. Ananı. Onu nasıl yapmışlar lan? Ay dışarıdan ses geliyor. Karlar konuşuyor. Şu an bütün action içine ettiniz. Ha, durun bir. Durun. Karılar susun. <laughs> Karılar. Oğlum onu nasıl yapmışlar lan? Bu bir yetenek ister bu. Böyle bir şey göster. Aa. Bezatörye. Bu kısa bir film millet. Kısa korku filmi. Diğerleri de kısaydı ama bu daha kısa. Bu kaç dakika? 3. 3 dakika.
Teyze hiç korkmayı... Yani yüzünde korku ifadesi yok bu kadının. Bu kadının daha çok ne tipi var millet biliyor musunuz? Böyle şen şakrak, böyle şıkıdım şıkıdım filmlerde oynama tipi var. Ama gene de korku çekiyor karı. <laughs> Bu tip filmlerin millet kamera arkası da var YouTube'da. Çok değişik şeyler yap. O ne lan? Orangutan mı? Aa, Teen Wolf'taki dönüşüm sahnesi gibi. Kurt adama dönüşecek herhalde. Ana kafaya kurt adam mı? Derek olmasın lan Derek. Os. Gölge mi geldi? Adam mıydı yoksa? Dönüşüm sahnesi gibiydi Teen Wolf'ta. Aman tanrım. Bir çıtlat. O ne lan? Bu adam mıydı? Karı fok dedi. Fuck dedi daha doğrusu. <laughs> Tabii. Her neyse hamsiler. Bugün bu kısa korku filmlerini izledik. 3 tane izledik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazla bu tip videolar istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Hatta sizin izlememi istediğiniz filmleri de aşağı yazabilirsiniz. Her neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.